Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
İstanbul, yüzyılların sessiz tanığı. Zamanın kendine bir masal gibi fısıldadığı şehir. Gökyüzüne yükselen minareler, kubbeler. İşte burada tarih ve sessizlik el ele tutuşmuş. Sultanahmet Camii. Her taşında bir öykü, her kemerinde bir dua gizli. Adım attığınız anda geçmişin ve bugünün buluştuğu bu kutsal mekanda zaman durur gibi. İstanbul'un kalbinde tarih boyunca imparatorluklara başkent yapmış bu kadim şehirde yükselen eşsiz bir yapı. Sultanahmet Camii. Dünyanın bildiği adıyla Mavi Cami. İstanbul'un kalbinde yüzyılların sessiz tanığı bir mabet. İnsan gözünü göğe dikerken minareleriyle selamlıyor sizi. Kubbeleriyle gökyüzüne uzanıyor. Gözlerinizi kapatıp İstanbul'un silüetini düşündüğünüzde gökyüzüne uzanan minareler ve kubbeler arasında mutlaka onu görürsünüz. Topkapı Sarayı'na komşu, Ayasofya'nın tam karşısında yer alışıyla adeta Osmanlı'nın görkemini Bizans'ın mimarisiyle konuşturur. Genç bir padişahın hayali. Sultan birinci Ahmet, Osmanlı'nın ihtişamını bir mabede sığdırmak istedi. Henüz on dokuz yaşında yüzyıllara meydan okuyan bir eser hayal etti. Taşlarla ördü hayallerini, kubbelerle yükseltti dualarını. Sedefkar Mehmet Ağa'nın ellerinde bu hayal yavaş yavaş somut bir şekle kavuştu. Ve bin altı yüz on altı yılında Sultanahmet Camii göğe uzanan bir şehir gibi ibadete açıldı.
İçeri adım attığınızda karşınızda bir renk denizi açılır. yirmi bir bin İznik çinisi. Mavinin en saf tonları ışıkla dans eder. Kubbe altındaki sessizlik ruhun derinliklerine dokunur. Duvarlar konuşur, taşlar anlatır geçmişi. Bir anda insan hem küçük hem de evrensel hisseder kendini. Her adım, her bakış yeni bir keşif.
Cami sadece bir ibadethane değil, bir yaşam alanı. Medreseleri, imarethaneleri, türbeleriyle tarih boyunca toplumun merkezi olmuş. İnsanlar burada dua etmiş, düşünmüş, öğrenmiş. Ve bugün aynı huzur, aynı dinginlik. Yüzyıllar sonra bile yankılanıyor taşlarda ve kalplerde. Sultanahmet Camii, taşın ve mavinin hikayesi. Padişahın hayali, ustanın emeği ve İstanbul'un ruhu. Dimdik ayakta, yüzyılların ötesinden bize selam ediyor. Her bakışta yeni bir detay, yeni bir his. Burada zaman, tarih ve huzur bir arada. Sultanahmet, İstanbul'un kalbinde sonsuz bir şiir gibi duruyor.